Ve an Enes ibn Malik'in an Resulillah, ikinci hadis-i şerifimiz. Ve an Enes ibn Malik'in an Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem kal: Men fâraqa dünya alel ihlâsi lillah vahdehu la şerike leh. Bir kimse diyor, bir ve ortağı olmayan Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla samimi olarak, bir ve ortağı olmayan Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla samimi yani ihlaslı bir şekilde ve akamasselah, ihlaslı olursa ve namazını kılarsa ve atez zeka ve zekatını da verirse fârakaha vallahu anhu radin. Allahu Teala ondan hoşnut ve razı olarak ayrılır ya. Allahu Teala ondan hoşnut ve razı olur ya. Öyleyse dedik ki arkadaşlar, imandan sonra müminlerin, Müslümanların en dikkat edeceği şey ihlas. İhlas oldu mu yani neye benzer? Bir ekine ekersiniz arkadaşlar, bir de bakarsınız ki öyle bir ekin ki, öyle bir ekin ki dişiniz kilitlenir yani. Sonra e, onun içine bir kıvılcım düşer, onu kül eder yani. Onu kül eder. Kişinin de diyor işte ihlassız yapılan amel aynen bu şekilde yani. İhlasıyla yapmazsa yani. İnsanlar için yaparsa, Allah rızası için değil de insanlar için yaparsa aynen bu şekilde. Bir de bakar ki o tarlayı nasıl e, biçimde işte çoluğumun çocuğumun rızkı satayım edeyim diyorsa, kişi de yarın Allahu Teala'nın huzuruna vardığı zaman bakar ki eli boş ya. Eli boş. Onun için aman ha aman ne yapın? Amellerinizi hiçbir zaman amellerinize riya kat, katmamaya gayret edin arkadaşlar.